Hayatın her alanında her gün varız. Toprağa dokunduğum her gün benim günüm. Yolları açtığım her gün benim günüm. Huzuru ve güveni sağladığım her gün benim günüm. Emeğimi berekete çevirdiğim her gün benim günüm. Evladımı büyüttüğüm her gün benim günüm. Hayat kurtardığım her gün benim günüm.
Hiçbir kadının korunma ihtiyacı duymadığı bir kent için çalışıyor, eşit ve adil yarınlara sizlerle el ele ulaşabileceğimize inanıyoruz. Yılın her günü iyi ki varsınız. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.